Atyarışı.com idman pistini sunar.
Sayın yarışseverler, Adana'da birinci koşu ile birlikte birinci altılı ganyan başlayacak. Bir numaralı Küçüktepe görüntüde 800'ü 1.00.2, son 400'ü ise 30.3 yaptı. Hacı Emir'le çalıştı. 4 numaralı Ergüçlü iç pistte çalıştı Şanlıurfa'da. 600'ü 42.8, son 400'ü ise 28.7 yaptı. 5 numaralı Kılıç Osman Hüseyin Altun Kılıç'la Şanlıurfa'da çalıştı. 600'ü 43.3, son 400'ü ise 29.4 yaptı. 7 numaralı Kanarhan 600'ü 48, son 400'ü ise 32 yaptı. Mehmet Aydın'la. 8 numaralı Kral Efe İsa Katar'la Şanlıurfa'da çalıştı. 800'ü 57.8, son 400'ü 29.2 ile geçti. 9 numaralı Efkarlı Efe iç pistte çalıştı. Servet Ceylan'la 800'ü 57.2, son 400'ü 29 yaptı. 1 numaralı Baldur iç pistte Şanlıurfa'da çalıştı. 600'ü 40, son 400'ü 25.8 yaptı. 2 numaralı Dragon Kingdom görüntüye geliyor. 800'ü 51.2, son 400'ü 25.7 yaptı. 3 numaralı Line Atlas Kadir Yiğit'le çalıştı. 600'ü 39.6, son 400'ü 26 yaptı. 4 numaralı Lupelyan Servet Ceylan'la çalıştı. 600'ü 39.5, son 400'ü 26.5 oldu.
5 numaralı Frau Frau Mehmet Çelik'le görüntüde 800'ü 50.4, son 400'ü 25.6 yaptı. 6 numaralı Turbo Fan'ı Mücahit Bayır'la çalıştı. Binini 1.05.9, son 400'ü 26.8 yaptı. 1 numaralı Büyük Yürekli Kenter yaptı Halil Parıldar'la. 2 numaralı Naziko Fesih Çetinbaş'la sprinti 400 metre 28 yaptı bu sprintinde. 3 numaralı Çağlayan Deniz binini 1.11.9, son 400'ü 28 oldu. 4 numaralı Akmeriç 600'ü 42.3, son 400'ü 28 yaptı. Halil İbrahim Yıldırım'la çalıştı. 5 numaralı Necmi Baba 643.5, son 400'ü 28 yaptı. 6 numaralı Tek Ağaç Devran Kip'le çalıştı. 600'ü 42.5, son 400'ü 28.5 yaptı. 1 numaralı NG Baby görüntüye gelen Safkan Salih Çelik'le çalıştı. 600'ü 40.8, son 400'ü 27 oldu. 2 numaralı Beautiful Mina görüntüye geliyor. Halil Parıldar'la 600'ü 38.2, son 400'ü 25.6 yaptı. 3 numaralı Demir Lady 850.8, son 400'ü ise 26.8 yaptı. Veysel Tekin'le çalıştı. 4 numaralı Driftin iç pistte çalıştı. 600'ü 40.3, son 400'ü 26.5 yaptı. Zeki Özyiğit'le çalıştı.
5 numaralı Ferra Sultan görüntüye geliyor. İç pistte çalıştı. 800'ü 52.4, son 400'ü ise 26.8 yaptı. Mehmet Aydın'la çalıştı. 6 numaralı Flower Star Ahmet Dost'la çalıştı. 800'ü 52.5, son 400'ü ise 26 yaptı. 7 numaralı İzana öndeki isim, arkada ise Deep Iron vardı. Binini 1.07.4, son 400'ü ise 28.5 oldu. 8 numaralı Rose Joy Zeki Özyiğit'le çalıştı. 600'ü 37.8, son 400'ü ise 25.4 yaptı. 9 numaralı Seyyahım görüntüye geliyor. Halil Parıllar'la çalıştı. 600'ü 38.7, son 400'ü ise 25.8 yaptı. 10 numaralı Southern Rain Fatih Sultan Mehmet Sansar'la 800'ü 51.7, son 400'ü ise 26.2 yaptı. 11 numaralı 3 Nur 800'ü 50.8, son 400'ü ise 25.4 yaptı. Ertuğrul Can Kılıç'ta çalıştı. 12 numaralı Viseris görüntüye gelen isim 600'ü 38.3, son 400'ü ise 25.4 yaptı. 1 numaralı Halil Luka görüntüde Berat Keleşoğlu ile çalıştı. 600'ü 35, son 400'ü ise 23.7 yaptı. 2 numaralı Jonah Hex Mehmet Aydın'la çalıştı. 800'ü 51.3, son 400'ü ise 25.8 yaptı. 3 numaralı Lion Child Ahmet Dost'la çalıştı. 800'ü 53.5, son 400'ü ise 27 yaptı. 4 numaralı Linardo Can binini 1.06.2, son 400'ü ise 26.2 yaptı.
5 numaralı Oblivion iç pistte çalıştı. Halil Köse ile 1200'ü 1.21.4, 1000'ini 1.07.5, son 400'ü ise 27 yaptı. 7 numaralı King of the Tierra Servet Ceylan'la çalıştı. 800'ü 49, son 400'ü ise 24.5 oldu. 9 numaralı Nicobar 600'ü 38.8, son 400'ü ise 25.8 yaptı. 10 numaralı Pineal Coat Burak İlvan'la çalıştı. 600'ü 39.3, son 400'ü ise 25.6 yaptı. 1 numaralı Abbas Bey 643.5, son 400'ü ise 28 yaptı. Hacı Demir'le çalıştı. 2 numaralı Bay Yakut Şanlıurfa'da sprintinde 400'ü 30.4 yaptı. 3 numaralı Bendeniz Şanlıurfa'da çalıştı. Sami Kaplan'la 600'ü 43.9, son 400'ü ise 29.3 yaptı. 4 numaralı Bir Çetin dıştaki isim. İçte ise Yemen Rüzgarı vardı. 800'ü 57, son 400'ü 28 yaptı. 5 numaralı Gölgenin Gücü Harun Çanakçı ile çalıştı. 800'ü 56.5, son 400'ü ise 27.4 yaptı. 6 numaralı Kuzgun Bey iç pistte çalıştı. Antalya'da Müslüm Örtünç'le binini 1.11, son 400'ü 27.2 yaptı. 1 numaralı Aşkartay 600'ü 43, son 400'ü ise 28.5 yaptı. Hüseyin Tekin'le çalıştı.
3 numaralı Günpınar iç pistte çalıştı. 800'ü 58.2, son 400'ü ise 29.7 yaptı. Mehmet Aygün'le çalıştı. 4 numaralı Acuntay öndeki isim, arkada ise Fermander vardı. 600'ü 42.5, son 400'ü ise 28.8 yaptı. 5 numaralı Endgame Ertuğrul Cankılıç'la Kenter yaptı. 6 numaralı Irmak Su İsmail Katı ile çalıştı. 800'ü 58.6, son 400'ü ise 28.8 yaptı. 7 numaralı Özakın iç pistte çalıştı. Binini 1.09.8, son 400'ü ise 28 oldu. 8 numaralı Fermander arkada olan isim, önde ise Acuntay vardı. Binini 1.11.5, son 400'ü ise 31 yaptı. İsmail Katı ile çalıştı. 1 numaralı Doğan Ayşe İsmail Katı ile görüntüde 600'ü 41.8, son 400'ü ise 27 yaptı. 2 numaralı Angel Bros 800'ü 52.5, son 400'ü ise 26.2 yaptı. Hüseyin Budak'la çalıştı. 3 numaralı Biberi Fatih Sultan Mehmet Sansar'la 600'ü 39.5, son 400'ü ise 26 oldu. 4 numaralı Botanik Bebek 800'ü 52, 400'ü 26 yaptı. Ali Çıkman'la çalıştı. 5 numaralı Felix Perla Selim Kaya ile çalıştı. Öndeki isim, arkada ise Kraliçe Arı vardı. Binini 1.04, son 400'ü ise 26.8 yaptı. 6 numaralı Final Shine Suphi Gümüş'le çalıştı. 639, son 400'ü ise 26.2 yaptı.
7 numaralı Holafira görüntüye gelen isim Ahmet Dilber'le çalıştı. 600'ü 42.8, son 400'ü 28 yaptı. 8 numaralı Kraliçe Nereç görüntüde içteki isim, dışta ise Volksan vardı. 600'ü 38.2, son 400'ü 25 yaptı. 9 numaralı Power Shuttle Metin Dülger'la çalıştı. 600'ü 38, son 400'ü ise 25.2 yaptı. 10 numaralı Principessa Nilo görüntüye gelen isim 851.4, son 400'ü ise 25.5 yaptı. 11 numaralı Tesla Dubček görüntüye gelen safkan 800'ü 50.8, son 400'ü ise 25.5 yaptı. 1 numaralı Grey Wolf 600'ü 39.8, son 400'ü ise 26.1 yaptı. Şanlıurfa'da çalıştı Mehmet Ali Aktürk'le. 2 numaralı King of Carthage 1000'ini 1.03.7, son 400'ü ise 26.6 yaptı. Halil Parıldar'la çalıştı. 3 numaralı My Charlie Sprint'i görüntüde Esat Demirkıran'la 400'ü 24.7 ile geçti. 4 numaralı Alata iç pistte çalıştı Şanlıurfa'da 800'ü 52.7, son 400'ü 27 yaptı. 5 numaralı Baykura görüntüde içteki safkan, dışta ise İlknur vardı. Bünyamin Polat'la çalıştı. 800'ü 51.3, son 426 yaptı. 6 numaralı Lord Martin 600'ü 41.4, son 400'ü ise 27 oldu. 8 numaralı Doğan Umut Doğukan Konuk'la çalıştı. Sprinti 400 metre 25 yaptı.
9 numaralı Madame Borisov Zeki Özyiğit'le çalıştı. 600'ü 37.5, son 400'ü 25 yaptı. 10 numaralı Victory Battle 1200'ü 1.18.5, binini 1.04, son 400'ü 26 yaptı. 11 numaralı Zero to Hero Cem Koçak'la çalıştı. 800'ü 54.2, son 400'ü 27 yaptı. 12 numaralı İlknur dıştaki isim, içte ise Baykura vardı. 800'ü 51.3, son 400'ü 26 yaptı. Halil Parıldar'la çalıştı. Adana'da birinci koşuyla birlikte birinci altılı ganyan, dördüncü koşuyla birlikte ise ikinci altılı ganyan başlayacak. Tüm yarışseverlere keyifli seyirler ve bol şanslar. Hoşçakalın.
Atyarışı.com idman pistini sundu.